Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeden min lisani yefkahu kavli. Rabbena ve tegabbel dua. Rabbimizin seçmiş olduğu tüm Nebi Resullerine selam olsun. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Dostlarım, günümüzde istismar ettikleri şefaat ayetleri hakkında konuşmak istiyorum. Ve önce şöyle bilgiler vererek konumuza başlayalım. Şimdi şefaat, şefa kökünden olup çift demektir. Mekki surelerinde yirmi bir ayette geçer, Medeni surelerinde beş ayette geçer, toplam yirmi altı ayette otuz bir defa geçer. Fecir suresi üçüncü ayette veşşef vel vedri diye geçer. Çifte ve teke, şefaat kelimesinin kök anlamını anlatan Fecir üçüncü ayettir. Hak edilmiş ödülü çift yapmaktır. Fakat şefaat günümüzün anladığı, anlattığı cehennemden insan çıkarmak ve günahkarlar için aracılık yapmak değildir arkadaşlar. Şefaatin sadece Rabbimize ait olduğunu söyleyen ve Rabbimizin peşi sıra şefaati, şefaat istemenin şirk olduğunu söyleyen muhkem açık ayetlere karşılık rivayetleri aklamak için beş tane ayet alıp kelime değil arkadaşlar harf oyunları yaparak ideoloji ve ranta alet edilerek saptırılıp şefaate delil olarak kullanıyorlar. Çoğu insan bunun farkında değil ve, ve bu saptırmaya samimi olarak inanıyorlar. Şimdi şefaat konusunda istisna edatı ile illa diye geçen istismar ettikleri ayetleri anlayalım. Önce Meryem seksen yedinci ayetinden başlayalım ve anlayalım. Estağfirullah. Rabbimiz şöyle buyuruyor. La yemlikûne şefaate. Rabbimiz bu cümlede şefaate malik değiller buyuruyor. Dikkat edin arkadaşlar. Cümlede şefaat edecekler demiyor. Şefaate malik değiller buyuruyor. Şimdi şefaate malik olmayanlar kimmiş? Bir önceki ayeti okuyalım. Meryem seksen altıncı ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve nesukul mücrimine ila cehenneme virda. Suçluları da susuz olarak cehenneme süreceğiz. Demek ki suçlular şefaate malik değillermiş. Rabbimiz suçlulara şefaat yapmayacakmış ve onları cehenneme sürecekmiş. Suçlular niye şefaate malik değillermiş ve Rabbimiz onlara şefaat yapmayacakmış? Şu ayetleri anlayalım. Şimdi arkadaşlar Şuara suresi doksan altı, yüz birinci, yüz ikinci e, ayetler arasında Rabbimiz şöyle buyurur.
Orada onlar çekişerek şöyle derler. Allah'a yemin olsun ki biz gerçekten apaçık bir sapıklık içindeymişiz. Sizi alemlerin Rabbine eşit tutuyorduk ve bizi ancak suçlular saptırdı. Artık bize şefaat yoktur ve sıcak doğru sözlü dostumuza yoktur. Şüphesiz bizim için dönüş olsa müminlerden olurduk. Bakın arkadaşlar, önceki insanlar da bir şefaat istiyorlar. Çünkü bu önceki insanlarda da var, bu günümüzde de aynı bu hastalık var. Ve ne diyorlar şefaat istediklerine? Bu bir ahirette Rabbim cehennemde bir konuşmayı anlatıyor. Çünkü Rabbimiz Zümer kırk dördüncü ayetinde şefaatin tümü kendinde olduğunu söyler. Ve burada da ne diyorlar? Biz sizi alemden Rabbine eşit tutuyorduk. Niye? Şefaat istiyorlardı onlardan. Ve itiraf ediyorlar. Bizi ancak suçlular saptırdı. Artık bize şefaat yoktur ve sıcak bir doğru sözlü dostumuz da yoktur diyorlar. İşin e, şu ayete dikkat edin bak, son ayet. Şüphesiz bizim için dönüş olsa da müminlerden olurduk. Bakın arkadaşlar, eğer birilerin Rabbimizin peşi sıra birilerinden şefaat istersek, tabi bunun ayetleri de var. Şirk olduğunu anlatan Yunus on sekizinci ayet ve Yasin suresi yirmi üçüncü ayet. Eğer birilerinden şefaat istersek mümin olamayız. Bakın burada ne diyor? Şüphesiz bizim için dönüş olsa da müminlerden olurduk diyor. Onun için mümin olabilmek için Rabbimizin tüm her şeyine güvenmemiz lazım. Ve şefaati sadece Rabbimizden bekleyeceğiz, isteyeceğiz. Şimdi bu ayetin devamını okuyalım. Ee, Meryem suresinin. İlla menitte haze inder rahmani ahde. Şimdi burada önceki olumsuz cümleyi illa istisna edatıyla olumlu hale getiriyor Rabbimiz. Ve ayet kime şefaat olacakmış oldu. Peki kime olacakmış? Rahman'ın katında söz alan kişiye olacakmış. Şimdi söz alan kişiler kimmiş? İki ayet öncesini okuyalım arkadaşlar. Meryem suresi seksen beşinci ayette şöyle buyuruyor Rabbim. Yevme nahşurul müttegîne ila rahmani evda. O gün muttakileri heyet olarak Rahman'ın huzuruna toplayacağız buyuruyor. Şimdi Rabbimizin razı olduğu kullarını tanıyalım. Ra'd suresi yirmi yirmi dört ayetler arası. Onlar Allah'a verdikleri sözü yerine getiren ve sözleşmeyi bozmayanlardır. Ve onlar ki, arkadaş şimdi burada sözleşmeyi bozmayanlar dedi, Rabbimiz bize zürriyetimizden e, söz aldığını buyurur. Biz zaten Müslümanız dediğimiz an Rabbimize söz vermiş oluyoruz. Onunla ahit yapmış oluyoruz. Teslim oluyoruz ona. Ve bu sözleşmeyi bozmayanlar ve onlar ki Allah'ın riayet edilmesi emrettiği şeye riayet ederler ve Rablerine saygı gösterirler ve hesabın kötülüğünden korkarlar. Onlar Rablerinin rızasına ermek için sabreden, es-salatı, namazı dosdoğru ikame eden, kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli olarak ve açıktan Allah için harcayan ve kötülüğü iyilikle ortadan kaldıranlardır. İşte bunlar için dünya yurdunun iyi sonucu vardır. Bu sonuç da adın cennetleridir. Atalarından, eşlerinden ve çocuklarından iyi olanlarla beraber oraya girerler. Melekler de her bir kapıdan yanlarına girerler. Sabretmenize karşılık selam sizlere. Dünya yurdunun sonucu ne güzeldir buyurur. Şimdi razı, Rabbimizin razı olduğu kişiler bunlar. Rabbimiz ilah ve her şeye malik olduğu için ayetlerinde muttakilere şefaat olacağını anlatır. Rabbimiz ayetlerde anlattığı insanlardan razıdır. Ve Rabbimiz İnfitar suresi on dokuzuncu ayetinde şöyle buyurur. O gün bir nefis bir nefis için bir şeye malik olamaz. O gün emir Allah'ındır buyurur. Şimdi Meryem seksen yedinci ayetin benzeşeni ve açılımı olan Zuhruf seksen altı ayetini anlayalım. Rabbimiz şöyle buyurur. Vela yemlikullezine yed'une min dunihi şefaate. Ve Allah'ın peşi sıra yalvardığı kimseler şefaate malik değillerdir. Bak burayı iyi dinleyin. Malik. Ayete dikkat edin. Yalvardığınız kimseler şefaat edecekler demiyor. Şefaate malik değiller buyuruyor. Ve Rabbimiz Sebe suresi yirmi ikinci ayetinde şöyle buyurur. De ki Allah'ın peşi sıra bir şey zannettiklerinizi çağırın. Göklerde ve yerde zerre kadar bir şeye malik değillerdir. Onların yerde ve gökte hiçbir ortaklıkları yoktur. Allah'ın onlardan bir yardımcısı da yoktur. Şimdi ayetin devamını okuyalım. İlla men şehide bil hakkı ve hum ya'lemun. Şimdi burada önceki olumsuz cümleyi Rabbimiz illa istisna edatıyla olumlu hale getiriyor. Ve ancak kim hakka şahit onlar bilir. Bakın ayette şefaat edecek kimselerden bahsetmiyor arkadaş. Bu cümlede hakka şahit olanlar bilir buyuruyor Rabbimiz. Peki kim hakkı bilenler? Devamı ayeti okuyalım şimdi. Zuhruf seksen yedi. Beleyin seeltehum men halakahum leyekunullaha fe enna yufekun. Eğer sen onlara kendilerini kimin yarattığını sorsan elbette Allah derler. O halde nasıl haktan çevriliyorlardı? Ve Rabbim soru soruyor bak. O halde nasıl haktan çevriliyorlar? Hakka şahit kimseler ilah ve malik olanın kendilerini yaratan olan Rabbini bildiği için Allah'ın peşi sıra kimsenin şefaat edemeyeceğini bilirler arkadaşlar. Ve ayetlerde de dikkat ederseniz şefaat edeceklerden bahsetmez ayetler. Şefaat edilecek kimselerden bahseder ve kimlerin bu bildiğini anlatır Rabbim. Ve şimdi önceki ayetleri de okuyalım. Zuhruf suresi seksen dördüncü ayet. Ve huvellezi fis-semai ilahun ve fil ardı ilahun ve huve ve huvel hakimul alim. Ve o gökte de ilah olandır, yerde de ilah olandır. O hüküm ve hikmet sahibidir, hakkıyla bilendir. Zuhruf seksen beş. Ve tebârekellezî lehu mülkü's semâvâti vel ardı ve mâ beynehumâ fî indehu ilmü's saati ve ileyhi turceun. Göklerin, yerin ve her ikisi arasındaki mülkü kendisine ait olan Allah'ın şanı yücedir. Son saatin bilgisi de yalnız onun yanındadır. Siz sadece ona döndürüleceksiniz. Şimdi arkadaşlar ayetlerde anlatılan konular nedir? Rabbimiz neden bahsediyor düşünelim. Neden bahsediyor Rabbimiz? Suçlulardan, cennetliklerden, ilahlıktan ve malik olmaktan bahsediyor. Dikkat ederseniz bu ayetlerde birilerinin şefaat edeceğine dair bir cümle yoktur. Rabbimiz ayetlerinde buyuruyor ki peşim sıra yalvardıklarınız ilah değillerdir. Şefaat yapma hakkına malik değillerdir. Suçlular cehennemde, müttakiler cennette olacaktır buyuruyor. Yani Malikil mülk kim ise, Maliki yevmiddin kim ise şefaat de onundur. O yegane hakim ve mülkün sahibidir. Mülküne, melekutuna kimseye ortak etmediği gibi hükümranlığına, insanları yargılamasına da kimseyi ortak etmez. Arkadaşlar korkalım o mahkemeden. Çünkü hakimin kendisi her şeye şahit, vekildir. Her şeyimizi bilen hakime karşı kim kimi nasıl savunacak? Lütfen iyi düşünelim. Ve şimdi Taha, şimdi de Taha yüz dokuz ayetini anlayalım. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şimdi arkadaşlar Taha yüz dokuz ayetini harf oyunu yaparak Allah'tan başkası şefaat edecek gibi çeviriyorlar. Ayeti okuyalım.
Yevme izin la tenfehu şefaatü. O gün şefaat fayda vermez buyuruyor Rabbim. Dikkat edin arkadaşlar, ayette şefaat edemezler demiyor. Şefaat fayda vermez buyuruyor. Ayetin devamını okuyalım. İlla men ezine lehu rahmanu ve radiye lehu kavle. Şimdi Rabbimiz bu cümlede önceki olumsuz cümleyi illa istisna edatıyla olumlu hale getiriyor ve ayet kime şefaat fayda verecekmiş oldu. Peki kime fayda verir? Lehu, ona. Peki o kim arkadaşlar? Rahman'ın izni ve sözünden razı olduğuna fayda verecek. Şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de geçen izin kelimesi bizim bildiğimiz izin dileme, müsaade etme anlamında değil, emirdir. Allah'ın emri demektir arkadaşlar. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ceza kelimesi de geçer. Normalde ceza kelimesi suçlular için kullanılır. Fakat Rabbimiz bu kelimeyi cennette olanlar için de kullanır, cehennemde olanlar için de kullanılır. Yani şu demek, cennette olanlara ödül verdim, cehennemde olana azap verdim demektir. Taha yüz dokuz ayetini daha iyi anlamak için devamı ayetini okuyalım. Taha yüz on. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِهِ عِلْمًا. Allah onların önlerini de arkalarını da bilir. Onlar ise onun onu ilmen kavrayamazlar. Rabbimiz kitabında ne buyuruyordu arkadaşlar? Ben size şah damarınızdan daha yakınım. Kaf on altıncı ayetinde. İnsanla kalbi arasına girerim. Enfal yirmi dördüncü ayetinde. Kalplerinizdekini saklasanız da açıklasanız da ben bilirim. Ali İmran yirmi dokuzuncu ayette. Şahit olarak da, vekil olarak da, hesap görücü olarak da ben yeterim buyuruyor. Rabbimiz insanların geçmişini ve geleceğini bildiği için sözünden razı olduklarına şefaat fayda sağlayacağını buyuruyor. Peki Rabbimizin razı olduğu kimseler nerede olur? Elbette Rabbimizin cennetinde olur. Hemen şunu soran arkadaşlarımız olabilir. Rabbimizin razı olduğu cennetinde olursa o zaman şefaatin ne anlamı var, ne işe yaradığını soran kardeşlerime Rabbimize ait olan şefaatin ne olduğunu, ne işe yaradığını ayetlerin sonunda anlatacağım. Şimdi Sebe yirmi üç ayetini anlayalım. Vela tenfe'u şefaatu indehu, ve onun katında şefaat fayda vermez. Bakın arkadaşlar, o gün diyordu, şimdi Rabbimiz bu Sebe yirmi üçüncü ayetinde de onun katında şefaat fayda vermez. Dikkat edin, cümlede şefaat edemezler demiyor. Şefaat fayda vermez buyuruyor. İlla limen ezine lehu. Şimdi burada önceki olumsuz cümleyi illa istisna edatıyla olumlu hale getiriyor ve ayet kime şefaat fayda verecekmiş oluyor. Peki kime fayda verir? Lehu, ona. Peki o kim? Ancak izni. Kime? Ona fayda verecekmiş.
Ayetin devamı hatta iza fuzi'an kulubihim kalu maza kâle rabbukum kalu hakka ve huvel aliyyül kebir. Nihayet kalplerinden korku giderince birbirlerine Rabbiniz ne söyledi diye sorarlar. Onlar da gerçeği diye cevap verirler. O yücedir, büyüktür. Ve Rabbimiz Nahl suresi otuz, otuz birinci ayetlerinde şöyle buyurur. Ve takva sorumluluğunu bilen kimselere Rabbiniz ne indirildi denildiğinde hayır, iyilik indirdi derler. Bu dünyada güzel davrananlara güzellik ve iyilik vardır. <coughs> Ahiret yurdu ise daha hayırlıdır. Muttakilerin nimet yurdu adın cennetleri, ona girerler. Onun altından ırmaklar akar, onlara onun içinde diledikleri vardır. İşte böyle Allah muttakileri mükafatlandırır. Tekrar edeyim arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de geçen izin kelimesi bildiğimiz izin dileme, müsaade etme anlamında değil, emirdir. Allah'ın emri demektir. Şimdi bu ayetler genellikle yanlış çeviriye konu edilen ayetlerdir arkadaşlar. Ayetler şefaat edecek kimselerden bahsetmediği halde, şefaat edilecek kimselerden bahsettiği halde ayetler genellikle birilerine şefaat etme hakkı verilecekmiş gibi çeviriyorlar. Oysa ki ayetlerde kimlerin şefaat edeceği değil, kimlere şefaat edileceği bildirilmektedir. Ne var ki gerçeğe saptırmak için bilerek veya bilmeyerek bu ayetlere kendisine izin verdiği kimseden başkasının şefaati fayda verme şeklinde çevrilerek İslam inancında şefaat varmış gibi gösterilmek istenmektedir arkadaşlar. Dikkat edelim. Oysa ki şefaat inancı Kur'an'a göre kesinlikle şirktir arkadaşlar. Bu ayetlerde Allah'ın peşi sıra başkalarından şefaat beklentisi içine giren müşriklerin onların isteklerinin geçersiz olduğunu, Allah'ın peşi sıra şefaatin, şefaatini umduklarınızın zerre kadar bir şeye malik olmadıklarını söylemektedir. Maalesef ayetleri cımbızlayarak insanları kandırıyorlar. Arkadaşlar şimdi en çok istismar edilen şefaate delil getirdikleri ayeti anlayalım. Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayet. Bu halk dilinde bilinen ayet, ayet-el kürsüdür. Şimdi ayet okuyalım. Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Diridir, kayyumdur. Onun ne bir onu ne bir uyuklama tutabilir ne de bir uyku. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey O'nundur. Bak buraya dikkat edin arkadaşlar. Onun izni olmadan onun katında kim şefaate sahip ki?
O kulların önlerindekini ve arkalarındakini, arka, arkalarındakileri bilir. Onlar onun ilminden kendisinin dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. O göklere, yere, bütün evrene hükmetmektedir. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona güç gelmez. O yücedir, büyüktür. Maalesef günümüzde ehli sünnet diye kendilerini tanıttıkları kişilerde şöyle bir algı var. Muhammed Nebi şefaat edecek diyorlar. Peki bunun delili nedir diye sorduğumuzda şöyle cevap veriyorlar. Menzellezi yeşfe'u indehu illa biiznih. Onun izni olmadan onun katında kim şefaat sahip kim? Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayetin bu cümlesini delil getiriyorlar. Bu cümleyi bağlamından koparıp cımbızlama alıyorlar. Rivayetlerle şefaatçi tayin ediyorlar. Konuyla ilgili diğer yirmi altı ayeti görmüyorlar ve yirmi altı ayeti bu cümleyle örtüyorlar arkadaşlar. Farkında değiller. Bakara iki yüz elli beşinci ayette Rabbimiz övülmekte ve Rabbimizin gücüne, otoritesine vurgu yapılmaktadır. Ayette dikkat edin arkadaşlar. İzin verdiklerim şefaat edecek demiyor. Rabbimizin kend-, Rabbimiz kendini tanıttıktan sonra peşi sıra şefaat isteyenlere soru kalıbında olumsuz cevap veriyor. Bakın ayetin devamında Rabbimiz ne buyuruyor? يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ. O kulların önlerindekileri ve arkalarındakileri bilir. Arkadaşlar şunu soralım. Bizlerin her şeyini bilen Rabbimize karşı kim kimi nasıl savunacak, ne söyleyecek? Lütfen düşünün, düşünelim. Uydurmalara kanmayalım, rivayetlere kanmayalım. Arkadaşlar Kur'an'da yer almayan bir hükmü başka kaynaklarda aramak kişiyi şirke götürür. Çünkü Allah ayette hükmüne kimseyi ortak kılmadığını ve hükmün sadece kendisinde ait olduğunu bildirir. Hüküm yalnızca Allah'ındır. Yusuf suresi kırkıncı ayet. O hükmüne hiçbir kimse ortak etmez. Kehf suresi yirmi altıncı ayet. Başka ayetlerde ise kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar kafir, gerçekleri örtenlerdir. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar zalim olanlardır. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar fasık olanlardır. Maide suresi kırk dört, kırk beş, kırk yedinci ayetlerinde buyurur. Kısacası arkadaşlar Allah'ın indirdiği Kur'an'da anlatılan bir konuyu Kur'an'a bakmayıp kabul etmeyip ama hadiste böyle geçiyor, alimler böyle diyor, onları kabul ederim diyen kişi Allah'ın peşi sıra Rab edinmiş. Onları Allah'ın peşi sıra Rab edinmiş olur arkadaşlar. Allah'a şirk koşmuş olur. Çünkü Allah o hükmüne hiç kimseyi ortak etmez. Kehf yirmi altıncı ayet gayet açık ve nettir arkadaşlar.
Şimdi Rabbimizin şefaatini ayetlerden anlayalım. İlk başta söylediğim gibi şefaatin anlamı Fecir, Fecir suresi üçüncü ayetinde çift demektir. Yani biri iki etmek demektir. Önce Rab, Rabbimizin razı olduğu kullarını tanıyalım. Onlar Allah'a verdikleri sözü yerine getiren ve sözleşmeyi bozmayanlardır. Ve onlar ki Allah'ın riayet edilmesi emrettiği şeylere riayet ederler ve Rablerine karşı Rablerine saygı gösterirler ve hesabın kötülüğünden korkarlar. Onlar Rablerinin rızasına ermek için sabreden, es-salatı, namazı dosdoğru ikame eden, kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli olarak ve açık, açıktan Allah için harcayan ve kötülüğü iyilikle ortadan kaldıranlardır. İşte bunlar için dünya yurdunun iyi sonucu vardır. Bu sonuçta adın cennetleridir. Atalarından, eşlerinden, çocuklarından iyi olanlarla beraber oraya girerler. Melekler de her bir kapıdan yanlarına girerler. Sabretmenize karşılık selam sizlere. Dünya yurdunun sonucu ne güzeldir buyurur Rabbimiz. Rabbimiz Zümer suresi kırk dördüncü ayetinde şefaatin tümü kendinde olduğunu buyurur. Rabbimizin razı olduğu kişiler de elbette cennetinde olur. Rabbimiz Tur suresi yirmi birinci ayetinde şöyle buyurur. İman eden ve nesilleri de iman konusunda kendilerinin yoluna uyanlar var ya, biz onların nesillerini kendilerine kattık. Bununla beraber onların amellerinden hiçbir şey eksiltmeyiz. Herkes kazandığı karşılığında rehindir. Rabbimizin şefaati cennette olacak arkadaşlar. Cennetin de dereceleri vardır. Ödülü hak eden kimseleri aileleri ile bir araya getirecek, çift edecek. Yani düşük derecede olan aile bireylerini yüksek derece, derecede olan aile bireyleriyle bir araya getirecek. Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'indeki anlattığı şefaat budur arkadaşlar. Rivayetlerde anlatılanın zerre kadar bir alakası yoktur. Lütfen ayetleri sizler de okuyun. Kur'an-ı Kerim'i okuyun, tefekkür edin, anlayın. Eksik anlatımlarım olabilir arkadaşlar. Ben de bir beşerim sonuçta. Eksiklerimi siz ayetleri okuyarak daha çok şeyler anlarsınız ve anladıklarınızı da bizlere anlatırsanız biz de istifade ederiz arkadaşlar. Lütfen Kur'an'ı hayatımıza indirelim. Kur'an'ı hayatımıza indirirsek Kur'an bizi cennetine taşır. Rivayet kültüründen kurtulalım arkadaşlar. Rivayet kültüründen kurtulmadığımız süre, sürece bir araya gelmemiz mümkün değil. Hidayeti bulmamız mümkün değil. Doğru yolu bulmamız mümkün değil arkadaşlar. Lütfen bunu anlayalım. Sabırla dinlediğiniz için Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim ilminizi ve ilmimizi artırsın. Samimi kullarıyla kitabın etrafında bir araya getirsin. Selam ve dua ile.